ifpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün daha önce görmediğimiz şeyleri izliyoruz. Ben görmediğime yemin edebilirim. Seni pek bilmiyorum ama görmediğini zannediyorum. Bakın çok farklı videolar var. Hemen video geçmek istiyorum. Ama video geçmeden önce daha önce görmediğimiz şeyleri görme serisinin devamını istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda da fikrinizi belirtip kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. İlk olarak yer uçağıyla başlıyoruz. Agacığım, şu arabaya bakar mısın aga? Hangi kralın arabası lan bu? Oğlum bunun içinde ne alem yapılır yalnız ha. Harbi diyorum var ya. Bu araba mühteşem şeyler için kullanılan bir araba olur. Aile arabası zaten bu, böyle bir şey olamaz anasını satayım. Şuna bak.
Astroloji anasını satayım.
Suyun içinde çok değişik fanteziler yaptım ama bunu ilk defa görüyorum. Aba, aba, aga. Şu suyun içindeki çıkan. Oha. Şu görünüşünün güzelliğine bakar mısın?
Oh my God!
Abi bu gerçek mi ya? Ben sigarada yapıyordum da bunu yani suyun altında. Aga şaşkınlıktan konuşamıyorum da bu ne böyle? Abi ağzından bir çıkardı şu kadar şey bu kadar oldu anasını satayım. Hani ben normalde suyun yüzündeyken sigaradan yapıyordum ama bunu suyun, suyun altında böyle yapıp denenecek. Ölmeden önce yapılacak şeyleri ekledim. Evet, Sansar Reis evin içinde sallanıyor. Evet, ölmeden önce yapılacak listelerine ikincisini de ekledik. Manyak mısın anasını satayım, evin içinde salıncak. Gerçi adamlar zengin baba, bizim gibi değil ki. Biz üç artı bir evde oturuyoruz, yüz otuz metrekare. Adamın evi şato anasını. Adamın oturma odası bizim iki kat kadar anasını. Gözümüz yükseklerde değil baba. Karnımız doysun, ekmeğimiz, aşımız böyle şeyimiz dönsün, döngümüz dönsün yeter baba. <laughs> Kendi kendimi böyle avutuyorum. Aga bu hayvan ne olduğunu ben çözemedim. Köpek mi, kedi mi, domuz mu? Şuna bakar mısın? Aga bu ne ya? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Cenab-ı Rabbül Alemin bunu... Tövbe estağfurullah. <laughs> Yine bir şey söyledim boşver. Acaba sen dünyaya gelirken yani son anda mı domuzdan köpeğe çevrildin diyeceğim de tövbe Allah'ım. Haşa ya Rabbi.
Garip, çok garip.
Daha önce gördün mü? Daha önce gördün mü? Dürüst ol. Bunlar şu ilk üç tane dört tane daha önce gördün mü? Yorumlara yaz. Diğerlerini de görmediğine eminim ama emin olmak istiyorum. <laughs> Niye bilmiyorum. Evet, Maria nasıl bir şekilde kaykay kullanıyor? Oğlum ne havalı kaykay bu. Frisbee gibi kaykayların iki parçası da ayağına geliyor. Abi çok havalı değil mi? Çok havalı ya.
Çok cool.
Adamlar yapıyor. Oha. Su balonunu. Oh my god. Sprite'a atıyor.
Oha ya. Ay nasıl patladı? Oğlum bu Sprite'in içinde ne var ki böyle kaynar suda? Abi ama ben bile kaynar, ben bile patlarım onun içinde <laughs> nasıl satayım. Yürüyen uçakla devam ediyoruz. Aga bu ne? Bu ne bu? Lan üstündeki şey mi acaba? Aga! Lan bu üstündeki tuspa. Bu tuspayı bildiğin böyle sökmüş. Böyle iki metre havaya kaldırmış. Dört teker indirmiş. Yatır. Bu bildiğin Rolls Royce ya bu. Aga aga aga.
Oğlum sen ne yaptın öyle ya?
Bundan trafiğe acaba nasıl çıkılır lan? Bizim sokakların boyu zaten bu kadar. Bu adam artık kaldırımlarda gider artık. Bir, <laughs> bir sol kaldırımda, bir sağ kaldırımda böyle gider. Daha önce gördün mü? Hani bak başlığa atıyorum böyle de clickbait clickbait değil. Görmedim. Ben de görmedim. O yüzden sen de ben de görmediysek hiçbirimizin görmediği oluyor. Aga Nutella'ya bak.
Let me introduce to you Rainbow Nutella.
Ananı satayım, bu neydi lan böyle?
Remotely, it does not get better than that.
Ananı renklere bakar mısın?
So the fruit here, which I've done in a very like painting style, which is very like on brand with Nutella.
Frut murut, muzlu, çilekli, ananız fındıklı, muzlu.
Every different color here is supposed to be a different flavor that with hazelnut.
Aga ben bunu Türkiye'ye geldiği anda alırım abi.
So these fruits, blueberry, raspberry, banana, they're supposed to pair really well with hazelnut.
Mangolu.
So I made this sticker for the lid.
Kapı da çok havalı yalnız renkleri. Artık bu Türkiye'ye iki bin doksanda mı gelir, üç binde mi gelir?
I personally love when people make rainbow versions.
Ama canım çekti ha. Harbiden diyorum. Alamamanın da verdiği kötü hazla daha çok canım çekti. Umarım Türkiye'ye gelir de alırız ama bu Türkiye'ye gelirse ne kadar olur lan? Şimdi orada on dolarsa burada dolar sekiz liradan hesap et. En iyi şartlarla seksen lira. Ben bunu seksen liraya alacağıma yine aynı kafayı Türk kafasına girdik. beş tane, otuz tane brownie alırım daha. <laughs> Kafası güzel mimarın tasarladığı arabaya bakın. Arabanın önü bu ya. Aslında o değil. Bu. Aa burada adam sürüyor. Öne doğru bakıyor bu şoför. Burada da arkaya doğru. Aga siz ne içtiniz oğlum? Bu nasıl bir şey? Ananı. Aynı anda ikisi bir süre. Aga. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Benim beynim yandı. Şu an sağ loptan sol lop. Yanlış gösterdim bak, o kadar yandı. Yani bu insanlar nasıl sürecek bunu kardeş? Çok saçma. İkiye bölünür araba. Birisi oradan git, biri buradan git. Işıklarda yapılan şovlara bakar mısınız? Of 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 of. Kıvırt kıvırt. Oynat oynat. Bak yandan yandan. Yandan yandan. Aga böyle şovlar oldu da biz para mı vermedik bunu? Bunlara ufak çaplı isteyen paralar veriyor ama bu şovu zevk gibi amaçla yapıyorlar. Aslında çok mantıklı. Hani paran yoksa buna bir ufak bir yatırım yaparsın böyle. Hem kendin eğlenirsin hem para kazanırsın. Bari millete minnet etmemiş olursun. Bir şey, bir hizmet verirsen bari onun o bir şey olmaz, anladın mı? Hani dilencilik olmaz ama bizimkiler işte hazır parayı istiyor. Adamın eli ayağı tutuyor. Adam ama gidip dileniyor. Öyle şeyler yapmak yerine çok farklı şeyler yapılabilir. Videom bu kadardı agalarım. Videomla eğlendiyseniz videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum agalarım. Salı günü görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.